Birisi daha sormuş. Diğer iki soruya geçmenin önce zamanımız var çünkü.
Hı hı.
Böyle bize kahvaltı önerisi söyleyebilir misin?
Tamam. Ha, tamam.
Yani işte böyle sağlıklı bir kahvaltı işte ne olmalı yani?
Tamam. Ne olmalı? Yani biz ne yazıyoruz?
Mesela şu an yaz mevsimindeyiz. Bu şu ana uygun bir şey söyleyebilirsin belki.
Hı hı.
Avokadolu bir şey söyle bize.
Hayır, avokadolu bir şey söyleyemeyeceğim.
<laughs> Kereviz saplı ve avokadolu bir şey söyle bize.
Tamam. Şimdi hani şeyden bahsettik ya, coğrafya kaderdir dedik. Çok şanslı bir toplumdayız.
Hı hı.
İşte kaderimiz işte çok parlak, çok açık.
Hı hı.
Şimdi Türklerin çok güzel bir kahvaltıları vardır. O meşhur sağında yumurtalı, patates kızartmalı, pişili, börekli ya da gözlemeli.
Of of.
Ama asıl sağlıklı olan kahvaltı karbonhidrat içeriği tamamlanmış, işte protein içeriği tamamlanmış, liften zengin kahvaltıdır.
Hı hı.
Fikstir bu. Hiç değişmeyecektir. Yani ara ara tabii o avokadolar işin içine girince değişiyor tabii ki.
Hı hı.
Ya da kişi kahvaltı yapmayı sevmiyorsa çok farklı konularda da ilerleyebiliyoruz ama şöyle söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yarın sabah uyandığınızda lütfen bir yumurta tercih edin. Tabii sağlıklıysanız, hani herhangi bir probleminiz yoksa, işte safra keseniz alınmadıysa ya da işte az yağlı, az kolesterollü bir diyet yapmayacaksanız bu bir yumurta ne olabilir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir tatlı kaşığı ya da işte bir tatlı kaşığından biraz daha fazla yağla birlikte omlet yapılabilir, menemen yapılabilir.
Hı hı. Çok özür dilerim. Burada tereyağı öneriyor musunuz? Yani tereyağla mı yapılsın bu menemen yoksa zeytinyağı mı kullanmak gerekiyor?
Şimdi damak zevkimiz de çok önemli.
Hı. Ben mesela tereyağcıyım.
Hı.
Yani tereyağıyla yapılan yumurtanın kesinlikle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Ne, değil mi? Yani niye korkutalım ki? Neden kaçıralım ki?
Hı hı.
Yani hepsinden azar azar ama çeşitli ve yeterli beslenebildikten sonra gayet ben sağlıklı olabileceğimize inanan kesimden bir tanesiyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam, süper.
Yağ ihtiyacımızı zeytinle de karşılayabiliriz ama zeytinin porsiyonu 5 unutulmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ya da atıyorum zeytin yemeyen bir kesimiz zeytin yerine 2 tam ceviz içi de tercih edebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ekmek tüketmeli miyiz? Evet, tüketmeliyiz. Bir ya da iki ince dilim tercih edebiliriz.
Hı hı.
Yine kişinin damak zevkine kadar göre. Evet.
Evet, avuç içi.
İki dilim tam buğday, <laughs> evet, iki dilim tam buğday ekmeği.
Öğrendim.
Peynir tüketebiliriz. Yine bir ince dilim olabilir, iki ince dilim olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Aslında şey söyleyemiyorum ne yazık ki. Şimdi karşı taraftaki kişinin kilosunu, yaşını, boyunu bilmiyorum ki. Hani ona göre bir totalde bir kalori miktarı çıkartacağım ve kahvaltıya ona eşdeğer tutmaya çalışacağım ki akşam yemeğiyle öğle yemeğinde işte göz önüne alarak.
Hı hı. Hı hı. Özelleştireceksin. Hı hı.
Ama işte hani yapılması gereken sağlıklı genel öneriler vardır ya. Şimdi kişi çünkü kendinin burada kendi beslenme uzmanı, kendi diyetisyeni.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte ben böyle bir kahvaltıyı tercih ederdim. Ama tabii ki bu kahvaltının yanına bol da yeşillik ilave ederdim. İşte domates, biber, marul, maydanoz.
Maydanoz. Hı hı.
Lif kaynağı zaten. Lif kaynağı açısından gayet bol.
Yeşil biber.
Evet, yeşillik. Ha, yeşilliği eğer işte yağla, işte nar ekşisiyle ya da limonla ya da sirkeyle karıştırmak istersen benim yağ tercihim zeytinyağı olurdu.
Hı hı. Hı hı.
Çok da abartmadan tuzu tabii.
Okey, süper. <laughs> Yok, ben kendimle ilgili şu an şoktayım.
<laughs> Tuzu unutmayalım lütfen.
Bu konuşmada şu an benim de maalesef 15 gram belki de geçiyorum diye tahmin ediyorum. Peki şimdi yine son iki soruma geçmeden önce burada çok sorulmuş.
Hı hı.
Veganlarla alakalı hani veganlar nasıl kahvaltı edebilir, işte veganlarla alakalı bir öneriniz var mı diye çok sormuşlar.
Hı hı. Aa, tamam.
Var mı böyle bir hani vegansak nasıl beslenmeliyiz gibi?
Ona da şöyle şimdi coğrafya açısından evet şanslıydık ama modern kültürün biraz da etkisiyle işte gelen bir beslenme çeşitleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlardan biri tabii vegan beslenme, işte vejetaryen beslenme atıyorum, işte vegan beslenme sorulmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizim ülkemiz Avrupa'ya odakladığımızda biraz vegan beslenme konusunda daha alternatifi az bir statüye sahip.
Yeni yeni daha gelişmeye başladı diyelim ama o da herhalde bir çok yeni, yakın zamanda.
Evet. Evet. Şimdi Londra'da yaşayan kuzenlerim var.
Hı hı.
İkisi de vegan. Oradaki alternatifler çok fazla.
Hı hı.
İşte vegan dondurma da bulabiliyor, vegan burger de bulabiliyor.
Hı hı.
İşte vegan atıyorum süt de bulabiliyor.
Hı hı.
İşte buradaki arkadaşlarım, o da tabii bir elin parmağını geçmiyor hatta ya bir ya da iki tane var.
Hı hı.
Ne yapıyor? İşte süt yerine işte badem sütü ya da soya sütü tercih ediyor.
Hı hı.
Ya da mesela atıyorum işte köfteyi neyle yapıyor?
Hı hı.
Nohutla yapıyor.
Hı hı.
Çok da fazla şey yapamıyorum çünkü çok uzun bir konu bu. Hani sağlıklı beslenmenin evet içerisinde yer alan alt gruplarından bir tanesi belki vegan beslenme ama çok ayrıntılı ve geniş bir konu olduğu için kişi eğer vegan besleniyorsa biraz hakikaten şey taramalı, internette biraz gezinmeli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta şey yaparız, baktık çok güzel ilerliyoruz. Bir günde vegan beslenme üzerinde konuşuruz.
Bir günde vegan beslenme üzerine.
Evet.
Aynen öyle. Tamam. Bu vegan soranlara bu sözümüz olsun diyorum ve bir dahaki sefere diyelim.
Hı hı. Tamam.